Hop nazar, nazar.
Nazar mı?
Merhaba Demet Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız? Teşekkürler. Yapımcımızla bir yemek yedik.
Merhaba.
Ee, Dizimizi tekrar kutladık. Ondan sonra çok
Tebrik ederiz, biz de çok başarılı bir proje oldu.
Teşekkür ederiz.
teşekkürler, çok sağ olun.
Devam.
Gerçekten çok güzel şeyler duyuyoruz, okuyoruz biz de. Biz de çok mutluyuz. Çok içimize sindi. E, devamıyla ilgili yapımcıma sorun. Ama şimdi o, o cevap vermeyebilir. O yüzden.
O çok beni yani inşallah tabii ki devam edeceğiz gibi görünüyor. Biz de haberlerini güzel bekliyoruz.
Evet.
İkinci sezon toplantısı mıydı yoksa?
Yok hayır, birbirimizi özledik.
Evet.
Bayağıdır görüşemiyorduk çünkü.
Evet, evet.
Ne? Evet, dizi çok konuşuldu, sahneler de çok konuşuldu. Geri dönüşleri nasıl oldu sizin için?
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla çok güzel oldu. Ben, eee, yani biz zaten setteyken de çekerken de biz çok nazara mı geldik? <laughs> Eee, çekerken de zaten çok içselleştirdik yani. Eee, geri dönüşünün güzel olacağını az çok hayal ediyorduk ama şimdi böyle kanlı canlı güzel yorumlar okuyunca tabii hayal ettiğimiz her şeyi de görüyor olduk.
Evet.
O yüzden çok mutluyuz.
Mutluyuz, evet.
Neler yapıyorsunuz peki? Geçtiğimiz günlerde de Pa- Paris'te.
Hiçbir şey yapmıyorum. Dublaja yetişmem gerekiyor. Biraz sohbetimiz de uzun sürdü. Sizi bekletmek de istemedim.
Tatilden bahsedelim. Nasıl geçti
Hangi tatil?
Vallahi ha.
Paris tatili?
Aa, çok güzel, yoğundu.
Pa Paris.
Ne olur dikkat edin, şu an ar- araba geliyor.
Arkanızı dönmeseniz mi kameralara?
Ay, ay arabaya bineceğim de o yüzden şöyle yürümem lazım. Güzeldi. Ee, iki gün zaten çok kısa kaldık. Bir günümüzde kendimize böyle fotoğraf çekimi yapalım diye ayırdık. Bir de özel bir markanın bir etkinliği vardı. Öpüyorum sizi de, görüşmek üzere. Ben de kaçıyorum. Güzel geçti yani. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ama vallahi çok geç kaldım. Yoksa biliyorsunuz ben akşama kadar konuşurum.
Tabii tabii.
Bir gün akşama kadar konuşmak isteriz o zaman.
Olur, bekliyorum.
Kapının önüne gideceğiz.
Şaka şaka şaka. Şaka.